Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber orman meyveli cheesecake yapacağız. Burada bir buçuk e, paket e, burçak bisküvimizi böyle ufaladım. Üzerine tereyağını döküyorum. İkisini beraber böyle e, harmanlıyoruz. Daha sonra kelepçeli kabımıza alıyorum harcımızı. Ee, bizde alüminyum folyo olmadığı için ben direkt dökmeyi tercih ediyorum. Zaten böyle de çok bir şey olmuyor. Karışımımı döküyorum. Sonra elimle gördüğünüz gibi e, düzlemeye başlıyorum. Yani preslemeye başlıyorum. Sonra bu hazırladığım e, bu bisküvili alt tabanı e, diğer e, harç hazır olana kadar buzlukta bekletiyorum. Daha sonra arkadaşlar e, üst sosumuz için burada orman meyvelerini alıyorum bir kaba. Ya göz kararı yaptım. Sizler de böyle göz kararı yapabilirsiniz. Bir, bir bardağa denk geliyordur herhalde. Burada üzerine yaklaşık ben üç yemek kaşığı e, şeker ilave ettim. Ya da dörttü sanıyorsam. Sonra üzerine bir bardak da su ilave ettim. Bu karışımımız dolapta bekleyecek yaklaşık bir saat. Sonra e, kremasına geçiyoruz. Kremasına da e, yaklaşık e, bir, e, bir paket labne peyniri atıyorum. iki yüz gramlık. Bir paket daha ekliyorum. Hatta toplam dört yüz gramlık oluyor. Bir adet de krema ekliyorum. Ve, ve ardından bir buçuk su bardağı toz şekeri ilave edip çırpmaya başlayacağım.
Böyle çırpıyorum. Daha sonra içine yavaş yavaş toplamda dört adet yumurta ekliyorum ama yavaş yavaş ekliyorum, dediğim gibi hepsini bir anda eklemiyorum. Çırpılırken ekliyorum. Sonra beş yemek kaşığı unu ekliyorum ve en sonunda da bir paket vanilya eklemiş olacağım. Ve karışımımızı e, kelepçeli kabımıza dök-, döküyoruz. Ve onu fırına gönderiyoruz. Yaklaşık yüz altmış derecede bir saat falan pişiyor. Burada buzluktan çıkarmış olduğum, e, karışımımı çırpıyorum. Şey pardon, e, mikserliyorum. Eziyorum yani. Daha sonrasında bu karışımı pişiriyorum. İçerisine ise, e, içerisine, e, bir çay bardağı suyla nişastayı eritip yaklaşık iki yemek kaşığı nişastayı eritip koydum. En sonunda da bir paket vanilya ekledim. Ve son olarak da böyle ikisi tabii soğumuş bir halde döküyorum karışımımı böyle. Ve pastamın en son hali budur. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.